Evet arkadaşlar merhaba. Şu an ODTÜ'deyiz. Bildiğiniz üzere burası tahmin edebileceğiniz üzere Devrim Stadyumu. Şu an birkaç arkadaşla rastladık dedik. Hazır buradayken neden video çekmeyelim? Evet Fatih.
Merhabalar.
Kendini tanıt istersen kısaca.
Ben Fatih Emre Güneş. ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği yılında ODTÜ'ye girdim. Ve ODTÜ'den ve bilgisayar mühendisliğinden gayet memnunum.
Evet, ODTÜ Bilgisayar 1. sınıf öğrencisi. İkinci sınıfa geçecek. Şu anda bir şirkette staj yapıyorsun bildiğim kadarıyla. Birinci sınıfta staj bulmak nasıl, bu ODTÜ'ye has bir durum mu yoksa sana kişisel başarı mı yok torpil mi? Nasıl açıklarsın bu durumu?
Hem torpil hem kişisel başarı diyebilirim ama ODTÜ'nün adını çok kullandığımı da yadsımam.
Yani ODTÜ'nün bir etkisi oldu mu yani?
Tabii ki oldu. ODTÜ'nün ismi dünya çapında bilinen bir isim. Mezunlarıyla, akademik kadrosuyla ODTÜ Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden, hatta kişisel görüşüm olarak en iyisi diyebilirim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Peki son olarak ODTÜ bilgisayar mı Boğaziçi bilgisayar mı?
Verdikleri eğitimin farklı olduğunu düşünüyorum.
Yani müfredatları inceledin mi ikisini de?
ODTÜ ikisini de inceledim.
Tercih döneminde.
Tercihlerimde de inceledim.
Evet.
Dersleri aldıktan sonra yaklaşık bir hafta önce yani ikinci sınıfa geçmeden önce de inceledim.
Hı hı.
İncelemelerim sonucunda ODTÜ'nün biraz daha teknik bir eğitim verdiğini, Boğaziçi'nin ise biraz daha mühendislere sosyal imkanlar sağladığını ve adayların tercih yapmadan önce iki farklı bölümün de, iki farklı üniversitenin aynı bölümünün curriculumlarına bakıp tercihlerini ona göre yapmalarını tavsiye ederim.
Hı hı. Curriculum müfredat. Evet, anladım. Tamam, teşekkür ediyoruz. Sana geri döneriz.
Rica ederim.
Evet, Barbaros var.
Merhaba, ben Barbaros Şair. 2021 girişliyim. ODTÜ'nün en iyi bölümünde okuyorum.
<laughs> Evet, en iyi bölümü biraz açar mısın?
ODTÜ'den
<laughs>
en iyi bölüm elektrik, elektronik mühendisliği. Bunu ODTÜ'de okuyan herkes bilir zaten.
Evet.
Neyse, ilerliyorum. Okulumuzun bir İngilizce eğitimi var. İngilizce hazırlık eğitimi sonunda okudum.
Okudun mu? Hazırlık okudun mu?
Hazırlık okuyun.
Seni hazırlık okumaya iten neydi? Yani niye hazırlık okumak istedin?
Hazırlık okuyun. Ya hazırlık okumazsanız arkadaşınız olmaz. Yani öyle diyeyim. Açık bir şekilde bunu söyleyebilirim.
Network anlamında mı arkadaş yoksa sosyallik anlamında mı?
Network. Ya her anlamda sayılabilir.
Evet.
Ha, İngilizce burada yani bildiğiniz İngilizler kadar konuşabilecek kadar.
Kurun neydi? Kurun neydi senin?
Advanced, advanced'ım ben.
Evet. Advanced direkt.
Evet.
Advanced ilk dönem açılmıyor dedi.
İlk dönem açılmıyor. Neyse, buna sonra gireriz bu muhabbete.
Ha tamam. İlk upper'dın sonra advanced mi oldun?
Upper'dım, sonra advanced oldum.
Ha, anladım.
Yani burada sizin ihtiyacınız olacak her türlü İngilizce eğitimi var zaten.
Hı hı.
Yani native kadar olmasa da oldukça advanced bir seviyede İngilizce konuşabilirsiniz eğer kendinizi de geliştirirseniz.
Ama bu bence biraz da kişinin kendisine bağlı ya, değil mi? Yani direkt buradaki eğitimde olacak bir şey değil.
Tabii kişinin kendisine bağlı.
Tamam, evet.
Özellikle topluluklara yoğunlaşmalarını öneririm.
Hazırlıkta mı?
Evet, teknik topluluklardan kaçınmalarını öneririm.
Ne gibi mesela? Mesela robot topluluğu önerir misin?
Valla başkanı arkadaşım diye öneririm.
<laughs>
Başkanım arkadaşım olmasa önermem. Bu kadarını söyleyebilirim.
Evet. Anladım.
Yani söyleyebileceklerim hemen hemen bu kadar. Devrime gelsinler arada.
Peki birinci sınıf nasıldı sence? Birinci sınıf liseden çok farklı mıydı? Yani genelde lise dersleri, benzer dersler.
Yani sınavdan önce bir hafta çıkmış mıkmış bir şekilde hallolur.
Sence nasıl? Aha.
Yani 3 üstünde tutsalar yeter.
Hmm.
Öyle çok kasmaya gerek yok.
Birinci sınıf için. Hmm. Evet.
3 üstünde olsa yeter.
Hmm.
3 derken üniversitemiz 4 üstünden puanlama yapıyor.
Hı hı.
3 alsanız yeterli olur.
Yani birinci sınıfta okuyacakları çok büyük bir şok beklemiyor diyebiliriz, değil mi? O da ondan sonra sertleşiyor gittikçe.
Yani da ileride sertleşiyor zaten. Birinci sınıfta daha öyle takılsınlar etsinler.
Hı hı. Hmm. Evet.
Kendinizi bir kişi ol, bir insan, bir birey olarak geliştirebileceğiniz çok alan var.
Aha. Sen ne alanlarla uğraşıyorsun?
Yani
Var mı bir ilgin?
ben ne alanlarla uğraşıyorum? Gitar çalıyorum.
Aha.
Ankara'nın en çok dinlenen ve en çok sevilen grubunun gitaristiyim.
Evet. Adını öğrenebilir miyiz grubun?
Adı, yani bilmiyorsanız Rafine.
Ha, Rafine. Grup Rafine.
Biliyorsanız da Grup Rafine tabii ki ismi.
Tamam. Evet.
İki tane single'ımız var. Spotify'da dinlemenizi öneririm.
Evet.
Yani dinlememişseniz dinlemenizi öneririm.
Besteler, söz müzik kime ait?
Söz müzik grubumuza ait. İsim veremeyeceğim.
Hmm, anonim.
Anonim.
Tamam.
Anonim şekilde. Onun dışında müzik grup, tabii müzik toplulukları var.
Hı hı.
Bunlara katılmanızı öneririm. Tiyatroya ilginiz varsa tiyatroya.
Peki öneriyorsun, sen katıldın mı bundan herhangi birine?
Yani caza katıldım.
Hı hı.
Sarmayınca çıktım.
Hı hı.
Kendi müzik grubumu kurdum. Bu şekilde o tarafı.
Ha. Ha, böyle olanaklar da var.
Evet, böyle olan tabii kendi grubunuzu kurup okulun stüdyosunda istediğiniz kadar çalarsınız gün alıp.
Hı. Peki hızlı destekçi bulabildin mi kendine grup kuracak kadar böyle hemen bir anda?
Bu konuda da bir sıkıntı bulunmamakta. Yani ben biraz şanslıydım bu konuda ama siz de şanslıysanız birkaç kişi bulursunuz galiba, ne diyeyim.
Hmm.
Bulamıyorsanız da artık o sizin hatanızdır.
Anladım. Yani sosyal olan insanlara olanak ve çok diyorsun yani.
Gelecek bir şey kalmaz. Yani tabii biraz kendini de zorlaması gerekiyor insanın ya bir noktada.
Hmm. Bir de sen İstanbul'dan geliyorsun. Boğaziçi'ne daha yakınsın.
Evet.
Boğaziçi'ne, İTÜ'ye falan hakimsin.
Tutmadı yani Boğaziçi. Tutsa orada okurdum.
Bu ciddi mi?
Evet.
Burayı keselim mi? Ciddi mi?
Yok yok, kesme kesme Boğaziçi. Ya tutuyorsa Boğaziçi'ne gidin oğlum.
Ciddi. Ama söylerken bir güldüm falan, bana şey geldi yani, biraz kinayeli geldi.
Ya tutmadı yani.
O yüzden.
Tutsa giderdik yani.
Tutsa Boğaziçi'nin ODTÜ'nün üstüne mi yazmıştın?
Tutsa giderdik oğlum. Yani Boğaziçi tutmaz diye yazmadım.
Anladım.
Tutsa yazardım. Birinci tercihimdi.
Hmm.
Altı olmaz zaten. Gerek yok.
Ha, sırf şeyden, füniküler hattan mı kaynaklı mı?
Ya füniküler attığın da bir durumum var tabii de.
Hmm,
Bilmiyorum, puan biraz overrated falan filan ama.
anladım. Açık konuşayım arkadaşlar, benim ODTÜ ilk ve tek tercihimdi. O yüzden Barbaros'a bu konuda katılamayacağım ama tabii ki kendi fikirlerim.
Hı.
Evet.
Yani biraz Köle üretiyor diyebiliriz ODTÜ. Yani
Evet, doğru o konuda. Var mı başka eklemek istediğin bir şey? Aklına gelince.
Yani ekleyebileceğim bir şey yok da çıkarabileceğim çok şey var. Neyse, siz tamamını dinleyin yani.
Tamam, tamamdır. Teşekkür ediyoruz sana.
Hadi görüşürüz.
Evet, burada Ceren var.
Merhaba, Ceren ben. Bilgisayar mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim. İkiye geçtim. Öyle yani, şu anda yaz okuluna geldim. Fizik alıyorum.
Yaz okulunda ders almak kolay mıydı senin için?
Hiç kolay değildi. İlk iki gün hiç açmadılar. Kontenjanlar direkt doldu ve sadece kalanları alabildi. Hani DD'ler bile alamadı. Sonra son günde birden çok fazla kontenjan arttırmaya karar verdiler. Ben de aldım işte CC'den.
CC'den bile alınabilir. Ben o zaman yani bu kurs kapasitesi full bir hurafe diyebilir miyiz yoksa?
Asla değil.
Hurafe değil mi? Gerçek mi?
Sadece şansı açıyorlar yani.
Ama CC'den almışsın.
Gönüllerinin dilediği bir şekilde alamayabilirdim. Onlar son günde 5'te kapanan bir sistemi 2.30'da açıklayarak hani tüm umutlar bitmişken yani aldıkları bir karar. Her derste böyle bir şey yaşamazsınız. Bazı dersleri irregularsanız alamayabilirsiniz.
Yani ODTÜ'yü böyle küçük, beklenmedik zamanda küçük sürprizler yapan bir toksik ilişkiye benzetebilir miyiz?
Evet. Bazen yapıyor. Sürprizler çok az. Yani öyle.
Anladım. Evet, başka eklemek istediğim şey, bir toplulukta var mısın?
Evet. Hazırlıkta hip hop'taydım.
Aha.
O da bir sene geçti. İşte şenlik yaptık. Şenlikte gösteri yaptık. Ondan sonra işte çıktım.
Şenlik demişken şenlik nasıl bu arada? ODTÜ şenlikler meşhur.
Şenlik mükemmel. Yani şenlik gerçekten ODTÜ'nün ruhunu apaçık ortaya koyabildiği bir organizasyon. Sadece öğrenciler yapıyor ki bu hani rektörlüğün tamamen hani böyle önlerine set çekmelerle bile olsa öğrenciler tarafından başarıyla tamamlanabiliyor. Herkes çok eğleniyor. Topluluklar kendi etkinliklerini düzenliyor. Akşam şeyler oluyor. İşte sanatçılar çıkıyor. Çok eğlenceli bir şey oluyor yani. Herkese bir gün nasip olmasını dilerim şenliği.
Anladım. Ben bu arada mezuniyete de katılmış biri olarak mezuniyetin şenliği de net bir şekilde alabileceğini söyleyebilirim yani.
Bize daha nasip olmayacak.
Yani mezuniyetin şenlikten daha iyi olacağını mı söylüyorsun?
Mezuniyet. Evet, aynen.
Olabilir. Ben mezuniyeti görmedim ama gördüğüm kadarıyla gerçekten asla ölmemesi gereken bir gelenek.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, videoyu 8K çektiğimiz için şu an süremizin sonuna geldik. O yüzden burada bir cut yapacağız. Oradan sonra şey yaparız.